Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, stres çarkının e, şu ortasındaki şeyi şimdi çıkarıp onun e, daha da çok e, yumuşamasını, daha da hızlı dönmesini deneyeceğiz asetonla. Şimdi arkadaşlar ortasını çıkardım. Şöyle. Bu da. Şimdi ben malzemeleri getireyim arkadaşlar, sizlerle birlikte olacak. Evet arkadaşlar, şimdi e, asetonu önceden koyduk. Abiminkinde beyazı var burada. Şöyle.
Üstüne aseton döküldü, o yüzden pembe gözüküyor.
Yoksa bu beyaz. Şimdi arkadaşlar bunun biraz şey olmasını bekleyeceğiz. E, yumuş, aynen, yumuşasını, yumuşamasını bekleyeceğiz.
E, nereden baksan bir yarım saat falan beklemek. Şöyle ama şunları çıkartacaksınız şu.
İlk defa deniyoruz. Yani hiç daha önceden denemedik. Videoda deniyoruz yani daha ilk defa. Şimdi arkadaşlar biz e, şey olmasını
Gidesim gelmiyor,
şöyle şekilli yapalım. Heh.
Gel de gör başka.
Böyle. Şimdi bekleyelim.
Bekleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee,
E, nereden baksanız bir yarım saat bekledik.
şimdi bakacağız ne, ne olmuş. Açalım. Dökülmesin diye nazikçe açıyorum.
Neler neler yaşar içimde.
Yani bir şey gözükmüyor.
Ya bu asetonun da şekli başka. İlk önce aldığınızda elinize sıcak, ondan sonra soğuk oluyor. Ya benimkinin içinde bir şey var ya. Basmıyor mu bilmiyorum ki. Şimdi kurulayalım arkadaşlar. Şimdi biz kurulayalım bunları. Kuruladık. İlk önce şunu mu koysak? Şimdi arkadaşlar bunu da kurulayalım. Ah, elim yandı. Ah. Şimdi takalım bunu. Yerine de koyalım. Oo, hiç ses yok. Vallahi oldu. Bir dakika yapma. Benimkinde hiç ses yok.
Benimkine bakalım.
İçeriden televizyon sesleri geliyor arkadaşlar. Duyulmuyor.
Şu hareketi biliyor musunuz arkadaşlar? Orta parmak.
Neler neler yaşar içimde.
Şu acım dinmiyor.
Evet arkadaşlar.
Hala dönüyor.
Yani değişim var mı desek var.
Var arkadaşlar. Siz de deneyin.
Yani deneyebilirsiniz. Tabii anneniz boşuna kızmasın bunlara. Al geri getir.
Ama ortası boş.
Yine mi koydun? Yani arkadaşlar herkes deniyor. Biz de deneyelim dedik.
YouTube'da videoları var, bulabilirsiniz. Şöyle.
Yani bayağı değişim oldu. Ee, şeyde hız, hız konusunda bir şey olmadı ama
Ses konusunda oldu.
eskiden e, daha da çok ses geliyordu.
Takır takır ses çıkarıyordu.
Şöyle içeri şöyle salladığınızda zaten toplar oynuyor yerinden. Şey oluyor, ses oluyor. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu videonun burada sonuna geldik. Arkadaşlar e, bayağı değişim oldu yani. Eskiden arkadaşlar şey gibi ses geliyordu böyle. Şimdi gülesim geldi ona. Neyse, e, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. E, kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.